Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yavrularımızı uçurmaya başladık. Evet, ayna kuyruk yavrumuz inmeye başladı arkadaşlar. Bir saattir uçuyor. Bir inişini falan çekeyim dedim. Bakayım neler yapacak. Şu öndeki diğer yavrumuz da bir şeyler yapmaya çalışıyor o da. Ama daha var ona biraz daha. Evet, ayna kuyruk yavrumuz geldi. Arka tepe. Yeni yeni başladı sefere. Ufak ufak yapıyor arkadaşlar. Bu da ayna kuyruk arabamız. Evet, tekrar geldi. Hadi bakayım kızım. Ufak ufak sefer yapmaya başladı arkadaşlar yavrumuz. Evet bak, dağıldı yine. Aferin sana be. Hadi bir daha kızım. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Evet. Rüzgar da var. Toplayamıyor kendini. Hafif bir rüzgar var. Bir yavrumuz da yukarıda. O da başladı oyun yapmaya. Onu da teke alacağız. Evet. Yukarıda oynuyor. Evet. Bu da ayrı bir yavrumuz. Evet. Bu da yine aynı şekilde bir ayrı yavrumuz. Bu da başladı oynamaya. Bugün önce ayna kuyruğu arkadaşlar. İkili ikili uçuruyorum. Öğleden sonra bir iki tane daha uçuracağız yine yavrumuzu. Nerede? Bir de atmaca vardı. Es geçti. Yükseldi. İkisi beraber şu an uçuyorlar. İki yavrumuz da. Çok fazla vaktimiz olmadığı zaman bazen çiftliyorum yavruları arkadaşlar. Oyuna giren kuşları çiftliyorum. Bu atmaca vuran bir bozum vardı. O şu an yukarıda. Biraz psikolojisi bozuldu hayvanın. Tek uçmuyordu. Yanına mecbur kuş veriyorum. Biraz düzelsin diye, korkusunu yensin diye. O da çok şükür yendi korkusunu. Şimdi uçmaya başladı. iki üç gün sonra tekrar teke alacağız onu da. Devam edeceğiz uçumuna. Evet. Ay maşallah. Bu da ayrı bir yavrumuz arkadaşlar. Bozumuz. Bu da tekte. Bunu da teke aldım arkadaşlar. Bakın ayna kuyruğumuz geldi. İnmeye geliyor bu sefer. Hadi bakalım. Hadi kızım. Evet geldi. Benden mi ürküyor anlamadım. Şöyle biraz uzaktan çekeyim bakayım. Ne yapacak? Hı. Evet. Hadi kızım.
Evet. Aferin kızım. Aferin sana be. Hadi bakayım. Hedefe doğruya var işler de bakayım. Diğer tekteki bozumuz da sinekti arkadaşlar. Bundan sonra o atar. Büyük ihtimal. Atmacanı vurdu arkadaşlar o. Hadi kızım. At kendini. Bu diğer arka tepe ile bu arka tepenin bir bağı yok arkadaşlar. Bu iki tane düz fantomun altından geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ön tepe de verebiliyor. Düz fantomlar arka tepe de verebiliyor. Evet, diğer bozumuz da geldi. O da havaya oynamaya başladı. Aferin, aferin. Gümüşümüz bu da yeni yeni başladı. İçeride daha tekli olan kuşlarımız var arkadaşlar. Bunlar da uçacaklar. Evet. Kayboldular yine. Biraz yem atayım. Arkadaşlar bayağı yukarı çıktılar. Sinekteler. Şöyle gölgeden göstereyim size. Bu tarafa gelirlerse şöyle göstereyim. Biraz alçaldılar ama evet, ikisi de burada arkadaşlar. Evet. Sesten korktular. Diğer yavrular da kalktı. Hay Allah'ım yarabbim. Hiç uçmayan yavru var. Düşecek. Hop düşecek. Bak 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 bak. Yanlış yer yola atacak. Ah. Hop hop ağacın dibine düştü. Demir yükleyecek zamanı şimdi buldular. Hop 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 hop. Kızım gel gel gel. Kaçtı.
Çık kızım oradan. Kedi kapacak ya. Hepsi dağıldı bir tarafa. Bir tane arka tepe yavrumuz yok arkadaşlar. O uçacak tarzda değildi. Daha küçüktü. Nereye attı bilmiyorum. Ama şu an yok. Mecbur diğerlerini çıkardım gelsin diye. Nereye attı acaba? Neyse bakacağız şimdi. Evet, ayna kuyruk yavrumuz bu arkadaşlar. Bak. Bir tane daha atalım. Aferin. Bir tane daha. Evet. Bir yavrumuz yok. Evet, dalların arasına atmış arkadaşlar. Geldi. Çık buradan. Oğlum orası senin yerin değil. Gel. Gel. Çık. Çık çık çık. Çık. Neyse. İçeri alalım. Diğer tekleri salalım arkadaşlar. Kuş çok. Diğer teki uçurayım. Şu kaybolmuştu demin. Evet, yavrumuz bu arkadaşlar. Yine kalktı. İn kızım. Hadi kızım. Gökhan Başkan geldi. Hadi kızım. Aferin. Dalış falan fena değil.
Hadi kızım at. Sırada bekleyenler var. Hadi kızım. Bir yer arıyor kendine.
Ya oğlum buraya esmiyor, benim oraya esiyor ya.
Ha?
Burada hiç esinti yok, orası esiyor.
Ağaçlar şey yapıyor Gökhan.
Delireceğim ya.
Bu kadar rüzgarda da bir şey olmaz oğlum, uçur gitsin ya.
Oğlum kuştan bir şey anlamıyor ki ben. Allah Allah. Bu ne zaman at?
Şimdi iner şimdi. Atar şimdi.
Oğlum şuraya niye almıyorum kuşları?
Gökhan şöyle gel de bu tarafa zaten inemiyor hayvan. O tarafa ineceksin. Hedefin olduğu yere. İnecek. Aleykümselam. Hadi kızım.
Ben ne yapıyorum lan? Bana bak. Güzel ya.
Hadi kızım.
Kümesleri düzdün mü? Güzel oldu mu? Ha öyle mi? E yeter o kadar ya işte. Beyazı götü vereyim oraya koyalım.
Evet arkadaşlar o da indi. Lan Mehmet senin yedi gün oldu mu korona? Ha?
Öyle nasıl?
Kaç?
Ne?
Kaç gün oldu bakalım.
He?
Kaç? İki gün.
E, abi ben e, şey bağışıklığım var.
Sana geçer ha.
<laughs>
İyi.
Kafeslerin hepsini şey tamamlayalım, ondan sonra artık. İyi tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Ne uçtular ya?
Oğlum bunu da arkaya koysana ya.
He?
Lan şu yanını sök bunu.
He?
Onu, bunu da buraya koysana. He.
Gökhan, ben onu üstüne çatı yaparım diye düşündüm yağmurda.
Lan çatı yapma, sen benim dediğimi yap.
İyi de yağmurda ne yapacağız?
Ne?
Yağmurda.
Oğlum salma değil mi bu?
Evet.
Yağsın ne olacak? Zaten göçmüş orası. Yok sen bunu arkaya koy.
Arkaya mı yapıyor?
He, arkaya vidala tam ölçüsünde.
Hmm.
Bunun da üstüne, tamam mı?
Tamam.
Bunun da üstüne betopan parçası bulursan.
Kiremit yapacağım ya.
He, olabilir.
Kiremit yapacağım ya.
Bak bunu da sök. Şunu şunu.
Hmm. Tamam tamam sonra sonra Gökhan.
Sök bunu sök.
Sonra.
Ya oğlum hiç mi benden feyz almıyorsun Bülent ya?
Yani oğlum benim için sağlamlık önemli ya.
Gece kondu işi yapıyorsun ha. İndi mi kuşun?
İndi.
Ben gideyim bunu sök.
Tamam ben alayım bunları içeriye. Dur alayım içeriye de şimdi kalkarlar ondan sonra vay kuş kaldırıyorsun deme. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum.
Çift tepe mavi ne lan?
Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.
Tepe ne?